Muhterem babalar, bütün felaketlerden evladını koruyacak sizlersiniz. Bütün bunları öğretecek, Allah'ın varlığını, birliğini, her yerde hazır ve nazır olduğunu, gizli ve aşikar her şeyi bildiğini, Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulü olduğunu, okumanın ve okutmanın, şefkatin, merhametin, birliğin, beraberliğin, vatan sevgisinin, vatan müdafasının Allah-u Azimüşşan'ın emirleri olduğunu evladının kalbine hak edecek ve yerleştirecek gene sizlersiniz. Sıcak aile yuvasının mimarları sizler olduğunuzu sakın unutmayın. Aziz Müslümanlar, çocuklarınızı Allah ve Resulünün emrettiği şekilde yetiştirmekle kendimizi ve ailemizi ateşten koruyabiliriz.
Ne yapıyorsun orada, in aşağı!